Karpuzun içinden çıkan adam. Bir yaz günü, güneş kavuruyor, bakkalın önünde karpuzlar tezgahta parlıyor. Mahallenin en meraklısı Hüseyin amca. Bıçakla karpuz seçme konusunda ustadır. Elinde sapasağlam bir çakı. Tık tık diye vura vura karpuzları yokluyor. Tam da bu olmuş deyip karpuzu ortadan ikiye yardığında içinden biri çıktı. Gerçekten içinden bir adam çıktı. Minicik, avuç içi kadar bir adam. Hüseyin amca şok, bakkal Cemil bayılmak üzere. Minik adam kafasını kaşıyıp şöyle dedi. Of be, kaç haftadır oradayım, sonunda biri olgunumu anladı da çıkabildim. Herkes dondu kaldı. Minik adam elini cebine attı, bir parça çekirdek çıkarıp yere attı. Bu benim pasaportum dedi. Karpuzistan vatandaşıyım. Buraya yaz tatiline geldim ama gidiş dönüş çekirdeğimi yanlış yutunca mahsur kaldım. Bakkal Cemil sonunda dayanamayıp sordu. Peki sen nasıl bir karpuzun içine girdin yahu? Karpuz portalı vardı. Hepimiz kullanırız, siz sadece salata zannediyorsunuz. Halbuki bizim için ulaşım aracı. Hüseyin amca o gün çakısını bıraktı, bir daha karpuz kesmedi. Bakkal Cemil her karpuzdan önce özür diler oldu. Minik adam mı? O mahallede kaldı. Şimdi çocuklara sihirli çekirdekten hikayeler anlatıyor. Karpuzun içine girmeden önce, olgunlaşmadan çıkarmayın diye tembih ediyor.